Neden evlenmek istemeyeceğini de mi biliyor?
Evet.
Ya hakikaten benim çok e, kafamı karıştırdınız. Yani bu evlilik meselesi, evlilik meselesiyle ne ilgisi var? Ee, bunun e, gerçekten kavrayamadım yani. Siz ısrarla kızınız, siz kızınızın evlenmesini mi istemiyorsunuz? Şimdi de, şunu diyebilir size mesela, hani hiç bilmiyorum onlarla konuşmadan tabii. Hani yıllarca beni aramadın diyebilir, sen neredeydin diyebilir, hani beni vermişsin diyebilir. Hani hiçbir hakkın yok bunu sormaya diyebilir evlilikle ilgili. Değil mi? Siz bunları göze alıyor musunuz?
Ayşegül Hanım ne olur. Lütfen daha fazla beni zorlamayın. Gerçekten gelmek istemiyorsa ben bunları sonra da size hepsini anlatacağım.
Yok hayır, geliyorlar.
Geliyor.
Öyle bir durum söz konusu değil yani. Peki siz şöyle diyeyim, onlar geldikten sonra da konuşuruz illaki bunları. Madem çok ısrar ediyorsunuz, hani esas söylemek istediğiniz şeyi onlar gelince söyleyeceğim, kızım gelince gelince söyleyeceğim diyorsunuz.
Evet.
Amenna. Peki bu zaman zarfında siz ne yaptınız? Yani hayatınız nasıl ilerledi? Hep yalnız mıydınız? Nasıl yaşadınız İstanbul'da?
Hayır. Ben de evlendim. Kendime yeni bir hayat kurdum.
Evlendiniz.
Evet.
Evet.
Hediye isminde bir bayanla evlendim.
Hediye isminde.
Evet. O da bana Allah'ın bir hediyesi işte.
Öyle mi diyorsunuz?
Onunla evlendim. Evet.
Evli misiniz hala Hediye Hanım'la?
Evet.
Evlisiniz.
O da ailesinin zoruyla evlenmiş. Amcasının oğluyla herhalde akrabasıyla evlendirilmişti.
Çocuğu var mı?
Çocuğu var, bir engelli çocuğu var.
Engelli.
Evet, engelli çocuğu.
Peki siz Hediye Hanım'la nasıl tanıştınız?
O aralar doğalgaz tesisatçısında çalışıyordum. Hediye Hanım'ın evine tesisat düşemeye gitmiştim. Zili çaldım. Hediye Hanım kapıyı açtı. İçeri girdiğimde küçücük bir engelli bir çocuk vardı. Çizgi filmi seyrediyordu. Hediye Hanım bana dedi ki, eğer elektriği kesecekseniz lütfen bir saat bekler misiniz dedi. Çünkü çocuk dedi çizgi filmi seyrediyor. O an Hediye Hanım'ın nasıl hayatta bağlandığını, nasıl o engelli çocuğa sevgiyle, şefkatle yanaştığını gördüm.
Bu durum hoşunuza gitti.
Bu durum benim orada çok hoşuma gitti. O an işte Hediye Hanım'a aşık oldum.
Ay.
Evet.
Neden çocuğu öyleymiş Hediye Hanım'ın? Yalnız yaşıyordu değil mi bu arada? Eşi falan yoktu.
Evet, yalnız yaşıyordu. Engelli çocuğu doğduktan sonra eşi terk edip gitmişti. Amcasının oğlu, akrabasıyla evliymiş.
Ha, akraba evliliğinden dolayı çocukcağız öyle.
Akraba evliliğiyle yapmıştı.
Ay yavrum. Peki evlenmeye nasıl karar verdiniz Hediye Hanım'la?
Ertesi gün bir oyuncak aldım ve Hediye Hanım'ın evine gittim.
Oyuncak? Ha, yavru için.
Evet, küçük çocuğa bir oyuncak almıştım ve Hediye Hanım'ın evine gittim. Zili çaldım ama kapıyı açan bir başkasıydı.
Hmm.
Hediye Hanım'ı sordum, işe gittiğini söylemişti. Bir firmada, evet, sekreter olarak telefona bakıyormuş.
Çalışıyor Hediye Hanım.
Ben de telefonumu bıraktım. Beni aramasını söyledim.
Siz telefonunuzu bıraktınız.
Evet, beni aramasını söyledim ve gittim.
Hı hı.
Ertesi gün Hediye Hanım beni aramaya aradı. Beni aradı. Siz dedi ne yapıyorsunuz dedi ya. Ne hakla telefonunu bana bırakıyorsunuz dedi ya. Yalnız yaşayan kadınlara dedi mi dadandınız dedi siz. Ya böyle bir şey dedi bana.
Aa, kızdı size.
Evet. Bana kızdı, pat diye telefonu kapattı. Ben de düşündüm, taşındım. Birkaç gün sonra bir demet çiçek yaptırdım. Tekrar Hediye Hanım'ın evine gittim. Birkaç kere özür diledim. Bu şekilde işte başladı.
Başladı.
O da beni affetti. Ve ona bir gün yemek teklifi yaptım, dışarıya yemek yiyelim mi diye. O da kabul etti.
Kabul etti.
Evet.
Ha.
Beraber çıktık. Güzel bir restoranta gittik. Bu arada bir güzel de bir yemek yedik.
Afiyet olsun.
Orada işte teklif et.
Evlen benimle dediniz.
Evet, evlenme teklifi yaptım.
Ha.
O da kabul etti.
Böylelikle evlenmeye karar verdiniz ve evlendiniz.
Evet.
Evet. Peki başka çocuğunuz var mı? Yani Hediye Hanım'dan bir çocuğunuz oldu mu?
Evet, evlendikten bir yıl sonra bir çocuğumuz daha oldu.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıklı bir evladınız var inşallah.
Allah razı olsun. Sağlıklı bir evladımız var.
Çok şükür. Çok şükür. E, Hediye Hanım çalışmaya devam ediyor mu?
Evet, Hediye Hanım hala çalışmaya devam ediyor. Ben de zamanımın çoğunu çocuklarla geçiriyorum. Çok şükür gelirimiz bize yetiyor. Sağlıklı ve mutlu bir şekilde geçiyor böyle zaman. Ve birbirimizi tanıdıkça da evet sevdik.
Sevdiniz.
Önce bir mantık evliliği yaptık biz. Ama sonra birbirimizi
Siz görünce etkilenmiştiniz ondan ama Hediye Hanım belki değil mi zamanla sizi sevdi.
evet zamanla birbirimize aşık olduk tabii ki.
O da aşık oldu size.
Evet, o da aşık oldu ben.
Aa, çok güzel. Tek derdiniz kaldı Hilal'i görmek, Hilal'le konuşmak,
Evet.
Hilal'le helalleşmek. Ya aa, ama ben söyler söylemez yapmayın böyle.
Ne yap?
Yapmayın ne olur. Ee, geldiler.
Duygulanıyorum onun ismini duyunca.
Geldiler.
Geldiler mi?
Geldiler, sakin. Ne olur. Sakin. Şimdi ben kendileriyle biraz konuşayım. Ee, sizi bir şansım olsa masasına davet ediyorum. İnşallah hep birlikte yanınıza geliriz ve e, konuşursunuz, tanışırsınız. E, bundan sonrası güzel olur sizin için inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Buyurun lütfen. Buyurun bir şansım olsa masasına.
Çok zor bir durum. Allah kimsenin başına vermesin. Yani öyle bir musibet geliyor ki yuvası dağılıyor. Her şeyi bitiyor. Ve her şey sil baştan. Bazı insanlar bunu yaşamak zorunda kalıyorlar. Ne yazık ki. Allah o insanların yardımcısı olsun. İnşallah kızıyla kavuşur. Ve kızının neden evlenmesini istemediğini sizin gibi ben de çok merak ediyorum. Zannediyorum birazdan hepsini öğreneceğiz. Görüşürüz.